Evet, herkese günaydın arkadaşlar. Bugün yirmi iki Eylül Pazartesi günlerden iki bin yirmi beş. Hava gerçekten çok güzel. Saat sekiz kırk dokuz. Saat beşte uyanmama rağmen kahvaltı yaptık, yem aldık. Teknenin brandalarını açtık. Biraz oyalandık. İşte elimizi yüzümüzü yıkadık falan filan. Orkinos'a çıkıyoruz. Sabah gün doğumuyla Orkinos'a çıkan arkadaşlar oldu. Fakat biz acele etmedik. Yorucu oluyor arkadaşlar. Bugün hava akşama kadar güzel gösteriyor. Nasip olursa vurdurmaya çalışacağız. Akşama kadar denizde kalacağız. Balık vurmazsa vurdurmak için. Ya nasip diyelim, bakalım, açılalım. Memleketten arkadaşım olacak yanımda. Onunla birlikte ikimiz Orkinos avına tüm hazırlıklarımızı yaptık. Oltalarımızı, liderlerimizi vesairelerimizi yeniledik. Bir de sabah o işler vardı. Çünkü Bodrum'dan geldik. Öyle bırakmıştık en sonki avdan sonra. Her şeyi yeniledik, tazeledik. Şimdi yola koyulacağız. Yaklaşık olarak hava durumuna göre otuz otuz beş kırk dakika bir mesafeye gideceğiz. Evet, motorumuzu çalıştıralım. Rüzgar arkadan esiyor. Arka halatlarımız gergin. Ön tonozumuzu bırakacağım. Minkotamızı da bu arada geçenki avda bozulmuştu, yaptırdık. Çok şükür hızlı bir şekilde. Bodrum'a o şekilde gittik zaten. Evet, birazdan çıkış yapacağız arkadaşlar. Evet, merhaba arkadaşlar. Mera'ya geldik sonunda. Sonarlarımızı da ayarlıyoruz. yüz altmış metredeyiz. Umarım inşallah güzel balıklar yakalarız. Trofe balıklar yakalarız. Ya nasip diyelim. Allah bereketini versin diyelim. Evet, güzel balıklar yazıyor şu anda. Yakaladılar, bir tane çektiler. Balık var arkadaşlar. Haydi bakalım, bismillah. Şimdi yemleyeceğiz önce. Biraz yem atalım. Şimdi bunun içerisinden güzel diri balıklardan kancaya uygun yem seçeceğim arkadaşlar. Patlamamış balıklardan. Çünkü balıklarımız dondurulmuş. Çok taze değil, patlayabiliyor. Evet arkadaşlar. Yemlerimizi bakalım. Balık almaya başlamışlar. Biz de balığımızı alalım. Şuraya da at abi. Tamam, yeter. Çok güzel, akıntı da harika.
Berrak ya.
Berrak.
Hop. Oh.
Ha, aldım bir tane. Ha, yok, alamadım.
Balığı görüyorum. Oo, balık var kırk metrede. Balık balık altımızda. Büyük balık hem de.
Nasıl?
Oh oh ha, bunlar balık hep. Şunlar balık. Bak bak altmış metrede şeyde acayip büyük balıklar var. Ha, at biraz tek tük yeme. Böyle bir tane iki tane bir tane iki tane sağa sola at. Salla. Dur. Dur bakayım. İyi yem görürsen
Anladım.
şöyle tek tük. Şu güzel yem parlak patlamamış. Bak şu karınlarından patlıyor hep. Görüyor musun bak? Böyle patlak yemler kancaya takılmıyor.
Hı.
Güzel altlarda sağlam yemler vardır. At bir avuç daha. Tamam. Evet arkadaşlar, bir tane vurduk sonunda. Vallahi şu anda balık bulucu daha yazmadı. Sabahtan beri bekliyoruz. Diğer oltayı kaldırdık. Evet. Çek abi, dikine geliyor. Çok güzel. Çek, boş bırakma. Dönmeye başladı. Çek, balık bulucu yazar birazdan. İyi kurtardık halattan. Vallahi billahi. Halattan iyi kurtardık balığı. Aynı yere toplama. Yorulduysan ver bana. Yorulmadıysan. Tamam. Devam et abi. Boşladı, boşladı, boşladı. Çek abi, çek. Bak boşlattığı zaman çek. Çek, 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 çek. Heh. Balığı durdurduk. Balık arkadaşlar aldı yemi. Doğru çiftliğe doğru gitti. Kalamayı sonuna kadar sıktım. Balığı durdurduk. Evet. Kalama alıyor şu anda. Kalama alıyor şu anda. Sar abi, sar abi, sar abi, sar. Sarılmıyor. Sen bana bırak şimdi onu. Geç. Bana bırak. Ben onun dilinden anlayacağım şimdi. Gelmiyor değil mi? Gelmiyor. Onun dilinden şimdi anlayacağım ben.
Abi motoru kaldır abi. Motoru kontağı aç, biliyorsun nereden kaldıracağını motoru. Oh. Güzel balık, güzel balık. Balık güzel. Balık geldi. Kakıcı getir, kakıcı. Abi ver kakıcı, ver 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 ver. Ver abi ver. Çıkar. Kaç oradan. Dur. Ah. Evet, biraz ıslattı ama değdi arkadaşlar. Devi yakaladık. Evet arkadaşlar. bir sıfır öndeyiz. İlk vuruş ve balığı yakaladık. Ha, tamam.
Abi çıkacak gibi.
Çıkar abi, tut öyle. Bırakma diyor. Ha, çıkmaz o, çıkmaz öyle. Ha. Şimdi bir dakika.
Vay anasına ya, hala nasıl canlı?
Canlı abi. Abi. Heh, kuyruğundan alacağım onu şimdi. Kuyruğundan. Kuyruğundan alacağım abi. Dur. Biraz daha. Tamam. Şimdi kancayı çıkar. Tut şuradan. Tut tut tut, çek. Dur. Heh. Çek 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 çek.
Oo. Abi bir fotoğrafını çekin.
Dur abi, çekeceğiz çekeceğiz dur. Acele etme, ipi tut, bırakma ipi. İpi bırakma. Ne oldu biliyor musun? Oltayı çekerken vurdu. Olmayacak bir iş. Yem takmak için çekerken jırrrr açıldı. Hareket etti ya böyle yem.
Ha.
Ama ta halata gitti. Artık kopmayı göze, göz önüne aldım misinenin kopmasını. Kalamayı kapattım sonuna kadar gitmesin diye öyle durdurdum balığı. Durmuyor balık yoksa.
Ha, sona kadar gidiyor.
Gidiyor. E, gitmiş zaten. Şeye değmiş. Misinenin sağlamlığını görüyor musun?
Çekerken geldi diyorsun ha.
Çekerken geldi abi. Tesadüf geldi. Tesadüf geldi. Arada işte şans yardım edecek, anladın mı? Nasip derler ya. Nasipmiş bize bu. Ve misinenin halini gördün. Ha? O balık o misineyle geldi. Evet arkadaşlar, ikinci vuruşu aldık. İnşallah bu balığı da çıkarmaya çalışacağız. Evet. Şunu alayım bu tarafa.
İki metre galiba değil mi? Geldim, gördün mü balığı?
Aha, balık gözüküyor. Kakıçı hazırla. Kakıçı hazırla, geliyor balık.
Ha, oo.
Balık geliyor, baksana. Hazırla abi, hazırla hazırla. Geliyor, get, çabuk getir. Çabuk getir, yüzeyledi. Kakıçı getir, kakıçı.
<laughs>
Çabuk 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 çabuk. Sen yavaş yavaş dola. Yavaş yavaş dola. Balık güzel. Dola abi. Dola abi, dola. Dola, boşlayınca dola.
Eyvah. Tamam, bırak şimdi. Bırak, dolama. Daha dola. Dola dola dola. Bir daha dola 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 dola, hızlı dola. Hızlı dola, hızlı dola. Hızlı dola dola dola.
Tamam mı?
Tamam abi, bırak.
Bu tarafa doğru alalım mı?
Dur abi dur.
Dur, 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 dur şöyle gel.
Dur abi. Evet arkadaşlar, ikinci balığımızı aldık. Sandviç yerken vurdu balık. Zaten aha şimdi dedim yerken vurur. Olmadık zamanda aynen de öyle oldu. Vurduk, aldık bunu da. ikide iki yaptık bugün. Bugün iyi gidiyoruz arkadaşlar. Ekip arkadaşım sağlam. Güzel av yapıyoruz. Şimdi bir tane büyük trofe peşindeyiz. İnşallah şöyle bir yüz kilo civarı bir tane denk getiririz arkadaşlar. Ona uğraşacağız. Kancamız balığın ağzında kaldı. Tekrar kancayı bağlayıp devam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü avımızı da sonlandırıyoruz. Sabahın saat sekiz buçuğundan akşam saat altı oldu. İki vuruş aldık. İki balığı da çektik. Biri elli kilo civarında, biri de otuz beş kilo civarında. İki tane güzel orkinos. Bu sezon arkadaşlar eşe dosta verdim. Balıkları paylaştım hep. Eve getirmedim. Şimdi bu balıkları biraz sonra bir koya gidip temizleyeceğiz, parçalayacağız. Bunları da artık dondurup eve getireceğiz. Arkadaşla birlikte. Evet, yarın da avda olacağız. Yarın da güzel hava. Bu hafta avdayız arkadaşlar. Orkinos avında. İnşallah bereketli, güzel, güzel bir büyük bir trofe yakalamak istiyorum. yüz kilo üstü. Var burada. Daha büyük balıklar da var. Fakat çekemiyoruz. Bir aksilik oluyor, bir şey oluyor, olta kopuyor. O yüzden Onların peşindeyiz. Çok zevkli, çok adrenalinli bir av. Görüyorsunuz mücadeleyi. Severek yaptığım bir av. Normal balık avından çok farklı arkadaşlar. Gerçekten ekipman gerektiren bir av. Ekipmanlarınız sağlam olacak, iyi olacak, kaliteli olacak. Her şeyiniz on numara olması lazım. Balığı kandırabilmeniz ve çekebilmeniz için. Evet. Tüm dostlara rast gelsin. Biz şimdi balığı parçalayıp ondan sonra sığacıkta arkadaşın difrizine koyup bir parça da alıp bu akşam oturup yiyeceğiz o balığı arkadaşlar. Izgara yapacağız. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Evet, balıklarımız gayet güzel.